Bird, the bird, the bird, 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 the bird machine. Check.
Merhaba arkadaşlar, Survival'da kale yapımı serimizin 6 değil mi? 6. bölümüne hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Ben şöyle yapacağım, videoyu durdurup baya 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 bir taş toplayıp geri döneceğim. Ama tabii ki de önce demir 5 tane var. Tamam, şunu bir atalım. Şunları at hemen. At, lazım oldu mu alırız. At at. Sen lazımsın şimdi. Sen de lazımsın. Sen değilsin. Sen de şu anlık değilsin. Sen de şu anlık değilsin. Sen de şu anlık değilsin. Sen lazımsın şu anlık. Sen de lazımsın. Tamam. Evet, sıçtı. Oo, varmış bayağı, tamam. Sen kal orada. Ben bayağı yani şöyle yapacağım hatta. Şu 4 tane kazma bittiği zaman videoyu başlatacağım. Hile kullanmayacağım. Buna inanmak size kalmış. İsterseniz inanmayın. Ben hemen toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Hemen topladıklarımı göstereyim. İşte bu kadar. 4 kazma bu kadar toplayabildi. Hop. Adamım coşuyor da. Hop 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 hop. Tamam. Burada taş küreğimiz var. Taş küreğimizi şuraya koyalım. Kömürümüzü şuraya koyalım. Şunu alalım. Buradan 2 tane yapalım. Dur, bunları koyma. Bunlar şimdi lazım olacak hemen. Tamam, bunları koyalım. Ondan sonra şunları hemen pişmeye verelim. Şunları. Şu çakılları şundan dolayı aldım. Çünkü kalelerin önü genelde çakıl olur. Bildiğiniz gibi. Heh, tamam. Evet, hadi başlayalım. Şuradan kendimize bir yemek yapalım. Barışçılda mıyız? Barışçıldayız. Onu kolay alalım. Abi niye şey çıkmıyor ya? Bundan çıkıyor. Yok, bundan çıkıyor. Aa, bundan da çıkmıyor. Pof. Neyse. Açım ama ya.
Bu arada süreyi başlatmayı unuttum. Başlattım. Aha buradayım. Ya Allah belanı, yapamadım. Tamam, başka yemek adına bir şey. Sen gel be sen. Dur sen de gel. Çıkmadı. Lan yanlış yaptım. Tamam oldu şimdi. Allah. Ya. Kalsın. <laughs> Kalsın. Son çare. Evet şuraları yapmayı unutmuşuz. O zaman hemen onları yapacağız. Abi dur ya. Hadi lan. Allah Allah. Of. Şimdi şuradan bunu al. Buradan bunu al. Ve yap. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir de ikiye böl. Çıkar hepsini. Tamam. Yeter artık yani. Tamam. Hadi lan mouse sapıttı. Pof, sıkıldım. Tamam yeter bu kadar herhalde.
Kahretsin. Bunu bunun üstüne koyamıyoruz ya. Kahretsin. Tamam. Şimdik. Şunları bir kıralım. Tamam hadi başlayalım artık kaleye doğru. Kalenin temellerini atalım. Şimdi şöyle yapacağız. Buraya kadar yapıp ya da böyle değil de şuradan da yapabiliriz. Aynen buradan. Böyle. Ya dur sen değil dur. Ya pof, vurunca çalışıyor mouse. Tam şimdi bu kadar yaptık. Şimdi bunun aynısını ileride yapacağız. Nasıl? Tam şuradan iki boşlukla. 1 2. 1 2. Ama arkadaki şarkı çok fena gaz veriyor yalnız. Aslında kaleyi taşı pişirip de mi yapsaydık ya da salla gitsin ya. Şimdi burası ne olacak? Bence şurada keselim. Nasıl olacak? Şöyle. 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 Şöyle devam. Aynen. Böyle. Tamam şimdi aynısını da Allah yapamadım. Çünkü koşamıyorum, açım. Şuraya yapalım da kapıyı sonra halledeceğiz nasılsa. O yüzden koyalım gitsin şimdilik. Tamam. Oo, yanlış oldu yalnız. Şurayı da en son şöyle, şöyle. Sonra da şöyle. Tamam şimdi doğru. Bir yerde örümcek var ama. Tamam işte böyle ya. Aynen.
He, ben kazdığım yerleri göstereceğim size. Neyse, bölümün sonunda gösteririm. Tamam, şimdi kat çıkmaya başlayalım bakalım. Kat çıkmak sanki şey yapıyoruz. Kaç katlı olacak? 18 yeter mi? 18 değil de 15. Tamam. Lan he. Abi su gibi bitiyor ya. Paf, hadi lan. Ha, koymuşuz. Bir dakika, şimdi şu kapıyı bir ayarlayalım. Kapı çünkü önemli. Ha dur, aynen kapıyı. Şuralara bir kır. Abi mouse yine sapıttı ya. Mouse. Bu mouse beni çektiğinde ya. Bir gidip uyuyalım. Abi arkadaki şarkı muhteşem gaz veriyor lan. Şimdi şuradan bir çit yapalım diyeceğim de. Aynen çit yapalım hadi. Hadi lan koy şunu artık, koy. Senin gibi mouse'a sıçayım. Dur lan, çit nasıl yapılıyordu? Aa, böyle değil. Allah Allah. Ortasına şundan mıydı? Yok, tam tersi. Her tarafına çubuk, pardon galiba. Evet. Tam bu kadar yeter. Dur, hepsini al. Heh. Hadi gidelim. Tamam, şimdi şu yukarı çıkmamız lazım şuraya.
Tamam. Şimdi şöyle yapacağız. Şuraya. Dur lan, ne oluyor? Heh. Aynen, tamam, bu şekil. Şu da işte hesapta kapının şeyleri olsun. Böyle bir şekil gibi bir duruş olsun. Böyle şekil şukul yani, anlıyor musun kardeşim? Hardcore motherfucker, vay anasını. Adam güzel sövdü. Dur şimdi ne yaptık? Şuradan bir tane yaptık. Buradan da bir tane yaptık mı oluyor, tamam. Al sana kapı. Koy lan koy, sapıttı. Yalnız kalenin iç dizaynını falan yapmayacağım. Sadece kale yapımı yani video. Ona göre de. Abi şarkı yakıyor. Keşke düz arazide açsaydım ya, böyle ağaçlı mağaçlı oluyor ya düz arazilerde de. Sonra derinliği 3 olmuyor. Derinliği normal buradaki gibi oluyor ama dümdüz. Sıkıldım. Hadi bakalım buradan karşıya. Oo, koşamıyorum. Sıçtı. Sıçtı.
System spec, hardcore motherfucker.
Abi hardcore motherfucker nedir ya? Hadi bakalım. Hadi. Pof. Siktir. Neyse dur bir dakika, kaç dakikamız kalmış? Tamam var.
Abi koşamıyorum, lanet olsun. Lanet olsun. Dur şunları bir kıralım. Şimdi bir dakika, bu şey kaç yükleksinde olacak? Tabii muhteşem. Türkçe yakıyor. Tam bu yok, bu böyle değildir. Tamam, şurayı kapa. Aynen bu şekil olursa şekil olur yani. Yani şekil olursa şekil olur, anlıyor musun beni abiciğim? Yahu. Ya. Baskına bak ya. Neyse hemen geliyorum. Evet geldim. Şimdi açlığımızı gidermemiz lazım. Hem de çok hızlı. Zaten az kaldı. Abi burada yemek yok ya. Abi şu koyunlardan niye koyun eti çıkmıyor? Ya en merak ettiğim şey de bu yani şeyde. Bu Minecraft'ta yani. Ya şunların hepsini şey yapacağım, bıktım artık. Yeter. Kaç zaman oluyorlar, yeter artık. Ekmek yapayım şundan yiyeyim ya. Var mı başka tohum muhum? Yok. O zaman gidebiliriz. Oha, 64 tane tohum. Sen git. Sen git. Siz kalın bakalım. Tamam. Tamam. Bu kadar. Tamam. Ne oluyor lan? Heh. Aynen, giriş bu şekil olacak. Şu alt taraf böyle sığınak gibi bir şey olacak böyle. Hatta şuraları bir yapalım.
Hadi artık. Abi. Böyle koymak da çok sıkıcı ya. Şuraya bir kıralım da. Heh. Tamam. Aha. Bunu da oraya koyduk. Burada daha taş var. Şunu tamam. O taş. Aa, taşlar abi ya. Şş. Taşlara bak, bitti hemen. Ya yok anasını satayım, yok. Şöyle ışıklandırma yapaydık. Dur lan. Aha. Tam dur lan dedim, süreye bakacaktım ki süre bitti. Neyse bari ya, iyi oldu, kaleye başladık bu bölümde. Eve gidip bitirelim şimdi. Evet. Zombi var, sesi geliyor.
He, şu aşağıya yaptığımı bir göstereyim. Hatta konuşarak öyle bitireyim. Evet arkadaşlar, 6. bölümde sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, videoyu yorum atmayı, kanalıma abone olmayı, kanalıma videolarımı arkadaşlara tavsiye etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Buraya ne yaptım? Kale bittiği zaman buraya kaçış yeri olarak kullanacağım burayı. Ya şurayı daha böyle üstlerden keseceğim ta şuraya kadar. Böyle kaçış yeri olarak kullanacağım. Buradan böyle gelecek adam. Yukarı doğru çıkacak. Kaçış yeri olacak. O evi yıkacağım oradan. Değişik bir şey yapacağım oraya. Gizli böyle bir değişik bir şeyler yapacağım. Onu şimdi söylemeyeyim. Güzel olacak. Şekil şukul yani. Evet. Görüşmek üzere.